Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kasas Suresi otuz altıncı ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Fe bunun ardından daha sonra lemme dığında değinde C E geldi demek tek başına. Lemme C E olunca geldiğinde, hum onlara gelince, geldiğinde Musa, Musa onlara geldiğinde Hazreti Musa Efendimiz bir ayetine, bir ile anlamına da gelir. Yani ile gelmek ama C E bi olunca getirmek anlamında da kullanılabiliyor. Yani bir ayetine, ayetlerimizi getirdiğinde şeklinde de yorumlanabilir. Beyinatin açık delillerimizde, ayetlerimizde geldiğinde galu onlar dediler. Mâ hâze. Bu ille ile kullanılınca şu şekilde ancak şudur ya da şundan başka bir şey değildir şeklinde iki türlü çeviri, yap çeviri yapılıyor. Mâ hâze illa sihrun mufteran. Yani bu ancak uydurulmuş bir sihirden başka bir şey değildir dediler. Ve mâ semi'ne. Burada da men anlamı olumsuzluk anlamında. Me semi'ne yani biz işitmedik, duymadık anlamında. Bir haze bu bir şeyi duymak, işitmek anlamında şu şekilde bi kullanılıyor. Yani semi'ne bi haze biz bunu işitmedik, duymadık. Fi da de demek. E b ine e b ine atalarımız ya da babalarımız, evvelin yani evvelki atalarımızda biz böyle bir şey hiç duymadık şeklinde söylüyorlar. Then we Musa, then when Musa, pardon, then when Musa, Moses came to them, onlara gelince with a clear ayet, yani bizim açık delillerimizle gelince, proofs, yine delil, evidences, de, delil, verses, satır, lessons, dersler, signs, işaretler, revelations, vahiyler, et cetera vesaire. Yani ayet anlamına gelen ifadeler bu şekilde. They said, onlar söyledi. This is nothing but. Yani bu şundan başka invented magic. Yani bu uydurulmuş, icat edilmiş sihirden başka bir şey değildir dediler. Never did we. Burada bakınız devrik bir ifade söz konusu. Never did we hear. Yani biz hiç duymadık. Of this. Bunun hakkında among among Our fathers of old. Yani bizim eski atalarımız arasında biz bunu hiç duymadık dediler. Bu atalar mevzusu maalesef Müslümanlar arasında da yaşanıyor. Yani atalarımızdan biz böyle bir şey görmedik şeklinde ifadeler kullanıyor. Evet, bizim atalarımızın Allah razı olsun kendilerinden, ibadet edenlerinden, bize öğretenlerinden, her birinden Allah razı olsun. Onların belirli bir süre yaşadıkları şöyle bir hayat tarzı vardı. Yani onlar ne yaptılar? İbadetlerini yaptılar ve ibadetleri sadece hep söylediğimiz Elemtera'dan aşağı Elemtera'dan aşağı sureleri ezberleyip bu sureleri her namazda okuyup ne anlama geldiğini de bilmeden bir din yaşadılar. Allah onlardan her birinden razı olsun. Daha ilerisini gördüler mi? Kasıtlı bir şekilde mi öğrenmediler? Tabii onlarla ilgili biz o boyutunda kimseyi bir şey herhangi bir şekilde suçlamıyoruz. Ama şu var, yani imkanımız var. Daha üstü varsa mutlaka onu ne yapmamız lazım? Hemen geliştirmemiz lazım. Biz Müslümanca Kur'an'ın ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize emrettiği bir şeyi elimizden geldiğince yapmaya gayret göstermemiz gerek. Yani sadece sekiz on tane sure ezberledik. Ondan sonra ne anlama geldiğini bilmedik. Evet, namazlarımızı kılıyoruz. Tabii ki Allah kabul etsin. Ama kasıtlı olarak kendimizi bu noktada bırakırsak bu bize sorumluluk getirir. Çünkü insanın yaptıklarından bir sorumlu olduğu gibi aynı zamanda imkanı olduğu halde yapmadıklarından da bir hesabı vardır. Dolayısıyla bunları bunları da düşünmek lazım. Senin potansiyelin, kapasiten varsa eğer maksimumu nedir? Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek. Buna gücün yetiyorsa bu yola çıkmamız lazım. Ezberlememiz lazım. Gücümüz yettiğince, günce, günde bir ayetse bir ayet, bir ayetin yarısıysa kayıp, bir şey kaybetmiş olmayız. Ertesi gün kaldığımız yerden devam ederiz. Bu şekilde çalışarak Kur'an'la hemhal oluruz. Belki Rabbimiz bu gayretimizden dolayı bizim zihnimizi açar, bize merhamet eder ve hatalarımızı örter. Bu şekilde gelişip gidebiliriz. Ama öbür türlü her türlü, yani zamanı her şeye ayır, ayırıyoruz ama mesele Kur'an-ı Kerim olunca, mesele Allah'ın dini olunca, mesele Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olunca o konuda maalesef gevşeklik gösteriyoruz. Ve kâle Dedi Musa. Musa dedi Rabbi, yani benim Rabbim. Bakınız bu Rabbi, hani şu uzatmayı hep konuşuyorum. Bazen şuradaki y'nin düştüğünü görüyoruz. Olmadığını görüyoruz. E'lemu, benim Rabbim en iyi bilendir. Bimen, burada e'lemu bi ile kullanılıyor. Bimen ce'e bil hude, yani kimin hidayetle geldiğini, kimin hidayeti getirdiğini, min indihi, kendi katından, yani Allah'tan hidayeti getirdiğini, ve men tekunu, ve her kimin için, yani lehu, onun anlamında buradaki lehu, akibetu der, yurdun akibetinin kime ait olacağını da Allah bilir. İnnehu, şüphesiz, la yuflihu zalimun, zalimler kurtuluşa eremezler. İflah olmazlar. Musa, Moses said, şu şekilde söylüyor. My Lord knows best. Yani benim Rabbim en iyisini bilir. Him who came, kimin with guidance from him, ondan bir hidayetle, ondan bir doğrulukla geldiğini, and whose will be the happy end, kimin in the hereafter, bundan sonra kimin, yani o hereafter'dan, ahiretten kasıt bu, yani şuradaki değer derken yurdun, ahiretteki yurdun akıbetinin kime ait olacağını, yani mutlu sonun ahirette kime ait olacağını Rabbim en iyi bilendir. Hazreti Musa Efendimiz bu şekilde söylüyor. Verily, doğrusu, the zalimun, zalim kimseler, wrongdoers. Wrongdoers'ı kelime kelime çevirdiğimizde yanlış yapan anlamında. Tabii wrongdoers dediğimiz gibi zalim kimse de bu şekilde çevrilebiliyor. Polytheist, birden çok tanrıya inanan, and disbelievers, kafirler, neyi inkar edenler, yani bu kafirler, in the oneness of Allah, Allah'ın varlığını inkar eden, will not be successful. Yani o kimseler başarılı olamayacaklar. Bakınız, successful ifadesi burada başarı, yani iflah olmak, kurtuluşa ermek ifadesi başarı şeklinde kullanılıyor. Bu ifade mesela ulaike humul muflihun diyerek, yani işte onlar kurtuluşa erecektir ya da kurtuluşa eren kimselerdir şeklinde aynı şekilde Bakara suresinin beşinci ayetinin sonunda da kullanılır. Bu successful, yani başarıya ulaşan kimseler ve onların da kim olduğunu Rabbimiz müttakiler diye tanımlar. Müttakilerin kim olduğunu da kendi içinde Bakara suresi hep söyler. Daha önce hep bu kısmı konuşmuştuk. Nedir?
Yu'minune bil gaybi, gayba iman eden kimseler ve yukimune salate, namaz kılan kimseler ve mimme razaknahum yunfikun, ve kendilerine rızıklandırdığımız şeylerden de infak eden kimseler şeklinde buyuruyor Rabbimiz ve devamında da sana indirilen şeye ve senden önce gelenlere indirilene iman eden, aynı zamanda da ahirete de kesin bir şekilde, kati bir şekilde iman eden kimselerdir. Onlar Rableri üzerinden hidayet üzerinedir. İşte onlar kurtuluşa eren kimselerdir şeklinde Rabbimiz bu beş ayette bildiriyor. Tabii hata etmişsek hatalarımız affolsun. Mealen söyledim. Ve kâle Firavunu, Firavun dedi ki ye eyyühel mele'u. Firavun hemen ey önde gelen kimseler, yani kendi adamlarına sesleniyor. Meleler, bu mele ifadesi Güneydoğu'da kullanılan bir ifade hala. Yani mele derken bir topluluğun lideri falan gibi kullanılabiliyor. Me alimtu, ben bilmedim diyor. Lekum, ben sizin için bilmedim yani. Ne bilmedim? Min ilahin, ilahtan gayri. Benim gayrım, yani benim dışımda bir ilah bilmedim. Ve bu yüzden, bundan dolayı evkid li ya Hamanu. Burada Haman'a, ey Haman, evkid li yani yak, benim için yak, alettini, toprağın üzerine ya da kilin üzerine bir ateş yak. Fec'al li, ve beni benim için yap, sarhan, ben bir benim için bir saray yap. Yüksek bir bina yap. Sarh. Lealli, umulur ki ben etteli'u. Etteli'u anlamsal olarak bakmak, müttali olmak gibi kullanılıyor. İle bakayım. İlahi Musa. Musa'nın ilahına bakayım. Ve inni leazunnuhu. Şüphesiz ben elbette leazunnuhu, onu zannediyorum. Minel kazibin, onun yalancılardan olduğunu zannediyorum şeklinde Firavun bu şekilde söylüyor. Firavun İngilizcesi Pharaoh. Yani Pharaoh said, söyledi. O chiefs. O önde gelenler. I know not. Burada I don't know ya da I do not know şeklinde kullanılıyor günlük İngilizce'de. That you have an ilah, yani sizin bir ilah İlahınız olduğunu bilmiyorum. A God, bir tanrı, other than me. Yani benden başka bir ilahınızın olduğunu bilmiyorum. Bakınız burada sizin için benden başka bir ilah bilmiyorum ifadesi burada sizin benden başka bir ilahınız olduğunu bilmiyorum şeklinde. İngilizce'de bu şekilde çevrilmiş. So kindle for me, benim için yak a fire, bir ateş yak. O Haman, Haman'a sesleniyor. Haman da kendisinin veziri. To bake, bake pişirmek için anlamında. Bricks out of clay. Yani e, kilden tuğlalar pişirmek için. And set up for me, benim için yap. A sah, yani bir saray yap. A lofty tower, güçlü şey, lofty anlamsal olarak yüksek demek. Lofty tower, yüksek bir kule, o palace, bir saray yap. In order that, ki bu yani ayım diye gibi anlamsal olarak in order that. Bunlardan sonra bu mesela so that, in order that genelde can, could, may, might kullanılıyor. Bakın burada may kullanılmış. Ben diyor abileyim diye look at, bakabileyim, o look for ya da arayabileyim. Bakınız look at bir şeye bakmak, look for bir şeyi aramak demektir. The ilah, ilahını, bu ilah da o Musa, yani Musa'nın ilahını, Moses. And verily, doğrusu ben, I think that, düşünüyorum, he, Musa, Musa'nın, Moses is one of the liars. Ben Musa'nın yalancılardan biri olduğunu düşünüyorum şeklinde. Bakınız şu I think that, şurada mesela no not that, bu that'ler olmayabilir de mesela sadece I think he is one of the liars şeklinde olabilir. Olmasında bir sakınca var mı? Yok. Zaten olsa bu şekilde geçmez. Yani bu dığını, dini anlamı katıyor. Dığını biliyorum, dığına inanıyorum, dığını düşünüyorum şeklinde bu şekilde kullanılan bir ifade. Burada mesela Firavun Rabbimize bir mekan addediyor aslında. Onun gökyüzünde olduğunu düşünüyor ve yüksek bir kule yaptığında onu bulabileceğini düşünüyor. Böyle garip bir düşünce içerisinde. Tabii bu sarayda yapılıyor. Tefsirlerde geçen duruma göre. Tabii Ondan sonra kendisinin gökyüzünde e, Firavun'un, yani tefsirlerde geçen haliyle söylüyorum, bir e, gökyüzüne ateş ediyor. Orada kan geliyor ve Musa'nın Rabbini öldürdüm diyor. E, bu şekilde ifadeler söz konusu. Tabii Allahu alem. Yani Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsetmiyor ama böyle bir saray yaptırma niyetinden, hatta burada sarayı yaptırdığını da söylemiyor bakınız. Sarayı yap diyor. Yapıldı mı yapılmadı mı gibi bir sonuç da yok. Evet. Vestekbera. O kendisi kibirlendi. Huve, o ve cunuduhu. Onun ordusu fil ardı yeryüzünde ve gayril hakkı haksız yere kibirlendi. Ve zannu zannettiler ennehum ileyne la yerciun. Yani kendilerinin şu dığını dini anlamında şu şekilde biraz önce bahsettiğimiz that İngilizce'de hep bu şekilde enne ifadesi bu şekilde oluyor. İleyne bize la yerciun yani bize dönmeyeceklerini zannettiler. And he and his host, yani host ev sahibi anlamında kullanılıyor. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de daha çok ordu anlamında kullanılıyor ve arrogant, yani arrogant kibirli demek. In the land yeryüzünde kibirlendiler. Without right haksız yere. And they thought düşündüler. Bakınız think birinci hali bu düşünüyorum demek. Burada ise düşündü. Thought. They thought that düşündüler. They would never return to us. Onlar bize asla dönmeyeceklerini düşündüler. Ve bunun ardından ahaznâhu onu tuttuk, yakaladık ve cunudehu ordusunu, onu ve ordusunu yakaladık. Fenebeznâhum onlara attık. Fil yem denize attık. Fenzur bir bak. Yine o öyleyse bir bak. Keyfe nasıl demek? Kâne idi olduğu anlamda akibetu zalimin zalimlerin akıbetinin nasıl olduğunu bir bak diye bu ayet-i kerimede bu şekilde bitiyor. So we seized him. Biz onu yakaladık. Seize, yakalamak anlamında. We seized him and his host. Onun ordularını yakaladık. And we threw them. We threw them. Onlara attık. All into the sea. Onların hepsini denize attık. And we drowned them, onları boğduk. Parantez içerisinde boğduk geçiyor. So behold, bak, o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir bak, what was the end of zalimun, zalimlerin sonunun nasıl olduğuna bir bak. Wrongdoers, zalimler, polytheist, birden çok tanrıya inanan kimseler, and those who disbelieved in the oneness of their Lord, Rablerinin birliğini inkar eden kimselerin sonunun ne olduğuna, o rejected, reddeden, kabul etmeyen the advice of his messenger Musa, yani Moses aleyhisselam, rejected, reddetmek demiştik. Hazreti Musa Efendimizin tavsiyelerini reddeden kimselerin akıbetinin ne olduğuna bir bak diye burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben bir ifade kullanılıyor. Bu bütün müminlerde bağlayan, Kur'an-ı Kerim'in tamamı zaten bağlıyor. Aynı zamanda burada şöyle bir durum söz konusu. Bir elçi geliyor. Allah'ın kelamını anlatıyor. Onları uyarıyor. Mümin kimseleri müjdeliyor ki elçilerin görevi budur. Müminleri müjdelemek, günahkarları uyarmak ki doğru yolu bulsunlar şeklinde. Müminler ibadetleri üzerinde devam etsinler ama inanmayan kimseler de kendilerine gelsinler şeklinde müjde ve uyarı süreci söz konusu. Kabul etmeyenin akıbeti de Kur'an-ı Kerim'de hep aynı şekilde onların akıbetinin ne olduğu, onların bu dünyada ne gördükleri, ahirette neler göreceklerine dair bilgiler alıyoruz. Bu bağlamda bizler de gücümüzün yettiğince çevremize uyarıda bulunacağız. Anlatacağız. Elimizden geldiğince. Bizi uyaran insanlar var ise onları da araştıracağız. Yanlış yapıyor olabiliriz, hata yapıyor olabiliriz. Doğruyu yaşayabilmek için gayret göstereceğiz. İnşallah Rabbim bizleri bağışlar, hatalarımızı affeder. Sadakallahul azim.